Herkese merhabalar, hayırlı günler diliyorum. Bugünkü e, sohbetimizde deizm üzerinde duracağız. Malum son günlerde herkesin konuştuğu bir mesele. Türkiye'de deizm yükseldi, yükseliyor, gençler deist oluyor. Pek çoğumuz haberlerde, televizyonda duymuşuzdur bunları. Sadece Türkiye'de değil, dünyada da deizm, ateizm yükseldiğini okuyoruz, duyuyoruz. doksanlı yıllarda bir dine dönüş, yeniden dine dönüş diye bir söylem gelişmişti. İşte yeniden insanların artık dine yöneldiği, Allah'a yöneldiği ifade ediliyordu. Belki o hala devam ediyor, söyleyenler var ama son yıllarda e, yine bir dinden kopuşun olduğunu, gençler arasında işte agnostizm gibi, nihilizm gibi, relativizm gibi, deizm gibi akımların artmaya başladığını duyuyoruz. Ve belki merak ediyoruz. Nedir bu deizm? E, hepimizin duyduğu, belki araştırdığı şeyler vardır ama bu sohbetimizde deizmin ne olduğunu, deistlerin e, nasıl din hakkında ne düşündüklerini, Allah hakkında ne düşündüklerini, deizmin kaynağı nedir, önlemek için ne yapılabilir gibi e, konu etrafında biraz e, durmak istiyorum. E, şuradan başlayalım. Yani öncelikle bir kısaca e, mevcut tablonun tasvirini yapalım. Değişik istatistikler var deizmle ilgili. Bu istatistikler her zaman yüzde yüz bize doğru bilgiyi vermez. Ama bir takım genellere, genellemelere gidebilmemiz için de e, elimizde bundan başka somut ve nesnel veriler de yok. Bu istatistiklerden başka. Son yıllardaki yapılan araştırmalar Türkiye'de deistlerin sayısının yüzde altılara kadar yükseldiğini söylüyor. Bu dünyada çok daha yüksek bu oranlar. Aslında deizmi tek olarak ele almamak lazım. Onu ayrıca altını çizeyim. Yani deizm bugünkü insanların itikadi alanda yaşadıkları problemlerin sadece bir yansımasıdır. Birazdan daha detaylı ele alacağım deizmin ne olduğunu açıklarken. Yani çoğu insan aslında bir şeylerden kaçmak istiyor. Bir şeylere veya tepki gösteriyor. Bu tepkiselliğin, reaksiyonelliğin bir neticesi olarak deizm ortaya çıkıyor. Yoksa birileri hani açmışlar kitapları veya internetten araştırma yapmışlar. Ee, işte deizmi, ateizmi veya deizmi, yani dinleri araştırmışlar. Bunların iddiaları nedir? Ortaya koydukları argümanlar nelerdir? Dünya görüşü nedir? Bunlar hakkında fikir edinmişler ve en son yani ben deizmi seçeyim, e, bu deizm bunlar içerisinde en güzelidir diyerek karar vermiş değiller. En başta bunun altını çizmekte fayda var. Yani deizm, günümüzdeki deizm felsefi ve fikri bir oluşum değil.
Yani insanların bir doktrin olarak geliştirdikleri, ortaya koydukları veya bir doktrine bağlanma olarak e, sahiplendikleri bir ideoloji değil. Bilakis bir kaçışın ifadesi. Bir kaçışın ifadesi, bir tepkiselliğin ifadesi, bir reaksiyonerliğin ifadesi, bazen de bir cehaletin ifadesi, bilmemenin ifadesi. Peki neyden kaçıyor bu insanlar? Neyi bilmiyorlar? Niye deist oluyorlar? Birazdan onlara geleceğim. Ama dediğim gibi meselenin altında aslında topyekün e, dine karşı, dindara karşı bir tepki var. Evet, dine ve dindara karşı bir tepki var. Aslında dine demeyelim. Çünkü günümüzdeki insanların hani deist ve ateist olanların pek çoğu diyeyim, hani dini kendi kaynaklarından okumuş, üzerinde düşünmüş de deist ateist olmuş değiller. Bilakis Müslümanların genel haline bakıyorlar. Özellikle dini temsil eden, temsil etme konumunda bulunan insanlara bakıyorlar ve ona göre bir kendilerine konum belirliyorlar. Bir de örtük deistler var günümüzde. Onun da belki altını çizmek lazım. Hani bu istatistiklerden bahsettik ya, kendini deist olarak gören, isimlendiren. Bir de Müslüman olduğunu iddia eden ama biraz konuştuğunuzda, düşüncelerine baktığınızda, Allah telakkisine baktığınızda yani bunun deistten çok da farkı yok diyeceğiniz insanlar var. Hani deistler gibi bir Allah'a inanıyor. Hani her an yaratan, tecellileri devam eden, bizimle ilişki halinde olan, münasebet halinde olan, bize şah damarımızdan daha yakın olan, elimizi kaldırdığımızda dualarımıza icabet eden, dualarımıza göre sebeplere müdahale eden, daha doğrusu her an yaratması devam eden bir Allah değil, bir Allah değil. Baktığımızda hani ahirette karşılaşacakları bir Allah. Yani dünyada bir faaliyette bulunuyor mu, yaratması devam ediyor mu? Çok da belirgin değil. Hani meselenin bir de bu yönü var. Evet, birazdan e, çok uzatmadan kısa kısa bunlara temas edeceğim. Şunu soralım, deizm nedir peki? Hani hep duyuyoruz ya. Tek cümleyle tarif edecek olursak, yaratıcının kabulü dinlerin reddidir. Deizm. Yaratıcının kabulü, bu yaratıcı nasıl bir yaratıcı? Birazdan ona da gireceğiz. Dinlerin reddi. Dinlerin reddi dediğimizde ne işin içine giriyor? Peygamberler reddedilmiş oluyor. Kitaplar, kutsal kitaplar reddedilmiş oluyor. Melekler reddedilmiş oluyor. Ondan sonra ahiret, yani ahiretle ilgili deistlerin düşünceleri biraz karışık, karmaşık. Hani bir kısım deistler ben ahirete inanıyorum diyenler var ama çok büyük bir kısmı ahireti de reddediyor. Esasında hani vahiy olmadan ahiretle ilgili sizin bir bilgi sahibi olmanız da mümkün değil. Yani vahiy olmadan biz ahiretin olacağını nasıl bilebiliriz ki? Yani ahiret olsa bile nasıl bir ahirettir bu? Ne vardır öldükten sonra? Bizi ne beklemektedir? Yani bunlar aklın bulabileceği cevaplar değildir. Bunlar ancak E, vahyin bize bildirebileceği gerçeklerdir. Dolayısıyla ahiret, ahireti bir kısmı reddediyor ama kabul edenler de dediğim gibi nasıl bir ahireti kabul ettikleri belli değil. Kısacası deizme göre insanla Tanrı arasında hiçbir araçsal neden yok. Ne kitap, ne peygamber, ne melek, ne şu ne bu. Hani böyle bir din telakkileri var. Böyle bir din telakkileri var. Ve aynı zamanda e, onlara göre tabii Kur'an olmayınca, peygamber olmayınca kurallar da yok. Dini kurallar da yok. Yani evet, bir inandıkları Tanrı var ama o Tanrı'nın bizden talepleri yok. Bize koyduğu yasaklar yok. Bizim ne yapmamız ve ne yapmamamız gerektiğini aklımız sadece bize söyleyebilir. Dolayısıyla bizim yaşayacağımız hayata Tanrı değil, ancak biz karar verebiliriz. Biz karar verebiliriz. Peki hakikaten deistlerin inandıkları Tanrı, yani İslam'ın, Kur'an'ın ortaya koyduğu Tanrı mıdır? Tabii ki değil. Tabii ki değil. Geçen programda biraz üzerinde durmaya çalışmıştım. Yani Kur'an olmadan bir insanın doğru bir Allah inancına sahip olması zaten çok söz konusu olamaz. Çok mümkün görülemez. Dolayısıyla de, deistler şöyle bir tanrı düşünürler. Şöyle bir, hani Allah'la ilgili tasavvur kelimesini kullanmayı bazıları mahzurlu bulabiliyorlar. Gerçi günümüzdeki akademis, akademik çalışmalarda Allah tasavvuru çokça kullanılıyor ama tasavvurda biraz daha böyle suret verme, biçim verme, şekil verme gibi kelimeler işin içine girdiği için biz Allah tasavvuru kelimesini kullanmaktan biraz kaçınıyoruz. Ara ara ben dilime geliyor, kullanabiliyorum ama işin gerçeği Allah telakkisi demek, Allah düşüncesi demek belki. Evet, e, onların düşüncesine göre Cenab-ı Hak kainatı yaratmış. Yarattıktan sonra o kainatın işleyebilmesi için bir takım yasalar koymuş ve kendi haline bırakmış. Ve bu şekilde hani mekanik yasalarla kainat işleyip gidiyor. Yani insanlar işte doğuyor, yaşıyor, ölüyorlar. İşte bir takım bitkiler vücut buluyor, gelişiyor. Yani kainatta bizim gördüğümüz sadece dünya değil, bütün gezegenler, yıldızlar, galaksiler, sistemler, yani dünyadaki ve uzaydaki görebildiğimiz bütün varlık alemi tamamıyla Cenab-ı Hakk'ın hiçbir müdahalesi olmaksızın, bu müdahale kelimesine de yine bir şerh koymak lazım. Aslında müdahale de çok doğru bir kelime değil Allah'la ilgili. Çünkü müdahale dışarıda duran bir insanın ara ara bir şeyin içine girmesi vardır. Halbuki Allah için müdahale söz konusu değildir. Allah'ın sürekli faaliyeti, yaratması, tecellisi sürekli devam etmektedir. Ama dediğim gibi bazen e, anlattığımız konuyla ilgili belli kelimeleri, kavramları kullanmak zorunda kalabiliyoruz. Ama bu şerhleri de düşmüş olayım.
Evet, onlara göre Allah'ın, yani kainatın işleyişiyle ilgili hiçbir hiçbir tasarrufu yoktur. Hiçbir müdahalesi yoktur. Yani onlar hani genelde bunu anlatırken saat misaliyle anlatırlar. Haşa ve kella Allah'ı bir saatçiye benzetirler. Hani bir saatçi saati yapmış, saatin içerisine işte bir takım e, nelerini koymuş, çarklarını, sistemini kurmuş ve o saat artık işliyor kendi kendine. Yani saatçi saati yaptıktan sonra saatin çalışması için herhangi bir müdahale bulunur mu? Bulunmaz. Yani o saatin içerisinde kurduğu sistem kendi kendine işler. Kainat da böyle bir takım sebepler, sonuçlar var. Onlar kendi kendine devam ediyor. Hani buna Newton'un mekanik evren tasavvuru diyebiliriz biz. Ya bu mekanik evren tasavvuruna göre kainattaki her şey e, o determinist e, yasalara göre e, dışarıdan herhangi bir müdahale olmaksızın, naturalizm budur. Naturalizm kainatı metafizik bir gerçeğe atıfta bulunmaksızın izah etmeye çalışır. Yani dünyada gördüğümüz her şeyi yine gördüğümüz varlıklarla, yasalarla izah etmeye çalışır. Evet, deizmin tanrısı da böyle bir tanrı. Yani böyle bir tanrı. Hani bizim e, inandığımız, Kur'an'ın tasvir ettiği gibi e, bir Allah telakkisine sahip değiller deistler. Şunu da belki kısaca ifade edelim. Hani günümüzde biz bunu çok konuşuyoruz. Hani meselenin belki biraz siyasi politik tarafı da var. E, fakat yeni mi ortaya çıkmıştır deizm? Veya ne zaman ortaya çıkmıştır? Ee, aslında deizmin ortaya çıkması on yedinci asırda Batı dünyasındadır ve Hristiyanlık aleminde ortaya çıkan bir düşüncedir. Deizm felsefedir diyelim, düşüncedir diyelim, akımdır diyelim veya e, ne diyeceksek ideolojidir diyelim. Ee, ilk defa Hristiyanlığa karşı, Hristiyanlık da demeyelim hatta kiliseye karşı ortaya çıkmıştır. Yani kiliseye karşı bir tepki olarak ortaya çıkmıştır deizm. Yani bir takım insanlar kilisenin özellikle çok akla ve mantığa uygun bulmadıkları, işte bir takım insanları aforoz etmesi, dinden çıkarması, işte cennet tapusu satması, işte ilk günah inancının olması, doğan her insanın günahla doğacağı düşüncesi, işte kilisenin e, bütün hayattaki e, bütün alanlarda tahakküm kurması, ekonomik hayatta, sosyal hayatta, dini hayatta, manevi hayatta, ahlaki hayatta insanlara alan bırakmaması adeta ve kendi kanunlarını, kurallarını işletmesi her yerde. Bu tür şeylere karşı bir tepki olarak ortaya çıkmıştır deizm ve demiştir ki bir takım insanlar, biz dini kabul etmiyoruz, kiliseyi kabul etmiyoruz. Evet, Allah'a inanıyoruz ama e, şeyi kabul etmiyoruz. E, dini, kiliseyi kabul etmiyoruz. Bu düşünce zaman içerisinde, e, zaman içerisinde demeyeyim, yani İslam dünyasında esasında hani on yedinci, on sekizinci, on dokuzuncu asırda çok deist düşüncelerin olduğuna rastlamıyoruz. Ama günümüzde işte bu yavaş yavaş dillendirilmeye başlandı. Hristiyan dünyada da yeniden hortladı. Bazıları klasik deizmle modern deizm arasında ayrım kurarlar. O en başta dediğim, yani on yedinci asırda ortaya çıkan deizmin biraz daha fikri, felsefi olduğunu, günümüzdekinin ise daha reaksiyoner bir tabiatta olduğunu ifade ederler. Şunu da yine burada belirtmek lazım. Evet, on yedinci asırda Batı dünyasında ortaya çıktı dedik. Ortaya çıkmasının altında kilisenin e, bir takım baskıları var dedik. Akla, mantığa veya bilime karşı takındığı tavır var, tutum var dedik. Ee, ama Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda biz bazı ayetlerin, bazı ayetlerin deist inanışların çok daha eskiye dayandırdığını görürüz. Yani mesela ben buraya birkaç ayet almıştım. Onları okuyayım. Ee, En'am suresinde şöyle bir ayet var. doksan birinci ayet. Bazı Yahudiler de Allah'ı gereği gibi tanımadılar. Çünkü Allah hiçbir insana hiçbir şey indirmemiştir dedi, indirmemiştir dediler. Sen onlara de ki, peki Musa'nın insanlara bir nur ve rehber olmak üzere getirdiği o kitabı kim indirdi? Bakın, bazı Yahudilerden bahsediyor, onların bir takım iddialarını dile getiriyor. Nedir bu iddiaları? Allah hiçbir insana hiçbir şey indirmemiştir. Cümleden anlıyoruz ki biz Allah'ı kabul ediyorlar. Çünkü Allah diyorlar, kitap indirmeden bahsediyorlar ama e, peygamberliği ve kitabı e, reddediyorlar. Bu aslında günümüzdeki deist inancın bir ifadesi. Yine benzer bir ayet-i kerimede Mülk suresi sekiz ve dokuzuncu ayet-i kerimeler Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Sizi uyaran bir peygamber daveti size ulaşmadı mı? Şeklindeki sorularına Kur'an-ı Kerim diyor ki evet, bizi uyaran oldu ama biz onu yalancı saydık ve Rahman hiçbir şey vahiy indirmedi. Siz besbelli bir sapıklık içindesiniz dedik diye onların sözlerini naklediyor. Ama burada ne diyor onlar? Rahman hiçbir vahiy indirmedi. Bakın, Allah'ı kabul ediyorlar, onu Rahman olarak isimlendiriyorlar ama indirdiği vahyi, kitabı reddediyorlar. Ve son bir ayette şunu okuyayım. Ee, Yüce Allah'ın bir kısım inkarcıları vasfederken şöyle bir tabir kullanır. Allah ile Rasullerini birbirinden ayırmak isterler. Bu da Nisa suresi yüz ellinci ayet. Evet, Allah ile Rasullerini birbirinden ayırmak isteyen insanlardan bahsediyor. Demek ki hani bir takım e, yani Allah'a inanıyorlar ama onun gönderdiği peygamberlerini, elçilerini kabul etmiyorlar. Onların peygamber olduğunu kabul etmiyorlar. Bu da aslında dediğimiz gibi deizmin farklı ifadeleri Kur'an'da geçen.
Bu neyi gösteriyor bize bu ayetler? Aslında deizmde tıpkı hani putperestlik gibi, ateizm gibi e, belki insanlık tarihi kadar eski. Yani her dönemde Cenab-ı Hakk'ın göndermiş olduğu kitaplara, peygamberlere uyan, hak yolu e, takip eden insanlar olduğu gibi, hidayeti bulan insanlar olduğu gibi bundan yüz çeviren ve kendince farklı, yanlış bir takım batıl inançları benimseyen insanlar da olmuş. Bunu anlıyoruz. Son olarak e, şunu ifade edip bugünkü e, inşallah sohbetimizi noktalamış olalım. Şu soruya cevap vermeye çalışalım. Deizm niçin yayılıyor? Yani öncelikle sadece deizm değil, deizm, nihilizm, e, ateizm e, veya günümüzde çokça yine yayılan agnostisizm, yani Allah'ın bilinemeyeceğine inanan, bilmenin mümkün olmadığına inanan bir akım. Eee Aslında hatta deizmle onun arasında yakın bir alakada var. Çoğu deist aslında Allah'ı bilmenin mümkün olmadığını da düşünüyor. Bir yönüyle e, çoğu deistte bir agnostik tavır da var günümüzde. Onu da ifade etmiş olalım. E, bu gibi akımların ortaya çıkmasının aslında en temel sebeplerinden biri veya bu, bunu anlayabilmek için moderniteye bakmak lazım. İçinde yaşadığımız modern dünyanın e, temel kabullerine, temel felsefesine bakmak lazım. Bunu anlamadan anlayamayız. Yani malum modernite bütün geleneklere, dinlere, kutsala, metafiziğe e, sırt dönmeyle ortaya çıktı. Sırt dönmeyle. Hani belki Hristiyanlığa karşı bir tavırda ortaya çıkışı modernitenin ama o aydınlanma diyebiliriz buna. Ama on altıncı on yedinci asırdan itibaren yani kutsalla, metafizikle e, arasına bir mesafe koyduğunu biliyoruz. Hani Bediüzzaman Hazretlerinin de bir ifadesi vardır İçtihat Risalesi'nde. Yani günümüzde diyor zihinler maneviyata karşı yabanileşmiştir. Yani eğer bugünkü modern dünyayı, moderniteyi birkaç kelimeyle vasıflandıracak olsak herhalde seküler, maddeci, hazcı gibi kelimeleri kullanmak zorunda kalırız. Dolayısıyla modern dünyada yetişen insanların, e, insanlar yani yetiştikleri kültürden, yani okudukları, izledikleri, iletişime geçtikleri o modern dünyadan dine karşı bir tavır alıyorlar. Dine karşı bir tavır alıyorlar. Dolayısıyla e, dinle ara, aralarına mesafe koymasında o elde ettikleri, içinde yetiştikleri kültür önemli bir paya sahip. Ve yine aynı şekilde e, bu, bu dünyanın e, yaşam tarzına baktığımızda bir sınırsız özgürlüğün insanlara sürekli e, özendirildiğini, insanların hazcı e, bir yaşamı istediklerini, yani hazır lezzetlere odaklandıklarını görüyoruz. Ama dinler ne diyor? Dinler ise sürekli bize bir takım buyruklardan bahsediyor, yasaklardan bahsediyor, e, yapmamız, yapmamamız gereken şeylerden bahsediyor. Dinlerin bize sunduğu, teklif ettiği hayat tarzı günümüzün sınırsız özgürlük isteyen, gönlünce eğlenmek isteyen, eğlenceye, eğlenceyi çok seven, e, zevklerini tatmin, tatmin etmek isteyen, gününü gün etmek isteyen, keyfini, hazlarını, tutkularını yaşamak isteyen insanlara ağır gelebiliyor. Dolayısıyla bunun da yine deizmin yayılmasında önemli bir e, etkisi var. Ve buradaki önemli faktörlerden biri de e, tepkisellik demiştik ya deizmle ilgili. Dini temsil eden insanların, dini temsil eden insanların yanlış temsilleri. Yani günümüzde Türkiye'deki deizmin bu kadar artmasıyla e, on, son yıllarda, özellikle son beş on yıldır e, siyasi arenada yaşanan olayları ayrı tutamayız biz. Yani Diyanet'in olabildiğince seküler, siyasallaşması, hatta artık işte bir parti teşkilatı gibi çalışmaya başlaması, e, işte bugün dini temsil ettiğini söyleyen siyasilerin, yani dinle taban tabana zıt uygulamaların içine girmeleri, yani insan özgürlüklerini hiçe saymaları, insan haklarını ihlal etmeleri, etmeleri, e, hakkı, hukuku tanımamaları, zulmetmeleri vesaire vesaire. Yani dindarım diyorlar, dini temsil ettiğini söylüyorlar ama davranışlarına, eylemlerine, fiillerine bakıyorsunuz, e, hiç de e, dine uygun şeyler değil. E, bu pek çok genç de eğer sizin temsil ettiğiniz, bizi çağırdığınız din buysa ya kusura bakmayın biz bu dine gelemeyiz diyorlar. Dolayısıyla buradaki e, temsil meselesi de hakikaten çok önemli. Ve son olarak da şunu ifade edeyim. E, maalesef günümüz nesilleri bir boşlukta neşet ediyor. Yani insanlar, e, çocuklar, gençler sağlam bir altyapıyla yetişmiyorlar. Yani deizmin hani temelinde cehaletten bahsetmiştik ya. Yani Allah'ı bilememe, dini bilememe, peygamberi bilememe. Yani bunları bil, bilmeyen bir insanın deizme, agnostizme, nihilizme, şuna buna kapılmaması çok zor. Çok zor. Yani oradan bir şey duyuyor, buradan bir şey duyuyor, bir video izliyor, işte değişik ateist sitelerine takılıyor vesaire derken kafası bir anda karışıveriyor. Çünkü boş, zihni boş. Yani Kur'an'la ilgili sağlam bir altyapısı yok, Peygamber Efendimiz'le ilgili sağlam bir altyapısı yok, Cenab-ı Hak'la ilgili hakeza. E, dolayısıyla çok çabuk etkilenebiliyorlar duyduklarından, gördüklerinden ve, ve çok çabuk savrulmalar yaşayabiliyorlar. Evet, bugünlük e, deizmin ne olduğuna baktık, sebeplerini ele aldık, ne zaman ortaya çıktığına kısaca temas ettik.
İnşallah bir sonraki programda <clears throat> deizmin e, tutarsızlığını ele alacağız. Yani deizmin e, İslam, Kur'an açısından uygun olup olmadığını ele alacağız ve deizme karşı çocuklarımızı, gençlerimizi nasıl koruyabiliriz? Bununla ilgili bir takım e, hususları inşallah ele almaya çalışacağız. Bugünlük bu kadar. E, hepinize hayırlı günler. Hoşça kalın.
Bu kitap, kainat kitabını okumanıza yardımcı olacak. Hayatın ihtişamı karşısında evrimin acizliği Süreyya Kitap'ta. Süreyya Kitap, süreyya kitap nokta com'da.